Yemek Lideri Sizsiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Eskişehir'den teyzem bizlere kasnak mantısı yapacak. Mantı hamurumuz için malzemeler: üç su bardağı un, bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet yumurta. Malzemelerin iyice birbirine geçmesini sağlıyoruz. Teyzem hamurumuzu yoğuruyor. Mantı için sert bir hamur elde ettik. Mantı hamurumuz dinlenirken biz de iç harcımızı hazırlayalım. iki adet kuru soğan. Bu soğanları rendeledik. üç yüz gram kıyma. Baharat olarak tuz, kırmızı toz biber ve karabiber kullandık. Orta boy kabımızın içerisine saydığım tüm malzemeleri ekleyip biraz su ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Mantı hamurunu rahatça açabileceğimiz bir tezgaha ya da büyük bir masaya alıyoruz. dört parçaya ayırıyoruz. Ayırdığımız bezeleri tek tek üzerlerine un serpip kasnak boyutunda açıyoruz. Eniştem de yardım ediyor bizlere. Güzel bir hamur açıyor. Şimdi hızlı hızlı neler yapacağımızı görelim. Kasnağımızın üzerine bir kat açtığımız hamuru seriyoruz. Sonra boşlukları kıymayla dolduruyoruz. Mantının içlerini küçük bir kaşık yardımıyla koyduktan sonra üzerine bir yufka daha serip merdane yardımıyla iyice onları birbirine yapıştırıyoruz. Ve kasnaktan mantılarımızı çıkartıyoruz.
Kasnak ile mantı yapmak daha kolay. Artık mantı yapmak saatlerinizi almayacak. Buzdolabı poşetine koyup buzlukta da muhafaza edebilirsiniz. Kasnaktan çıkardığımız mantıları tepsiye dizdik. iki yüz dereceli fırında on beş dakika pişirdik. Ne kadar pişireceksek ona göre bir tencere seçip içerisine su koyduk. Biraz yağ, biraz da tuz koyup kaynamasını bekliyoruz. Fokurdadıktan sonra kullanacağımız kadar mantıyı suya atıyoruz. Gerçekten iştah açıcı görünüyor. İçi dolu dolu, hamuru incecik. on dakika haşlandıktan sonra mantılarımızı servis için tabağa alıyoruz. Üzerine yoğurt ve sos gezdiriyoruz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Eskişehir'den teyzeme emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.